Merhaba arkadaşlar. Herkes iyidir inşallah. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugünkü videomuz daha önce bir torbaya menekşe koymuştuk. Ona bakacağız. Önce bir şu güzelliklerimden göstermek istedim ben size. Benim bir, bir tane daha beyaz menekşem açtı. Onu göstereceğim. Bunlar o kadar canlılar ki. Bu tiril bir menekşem benim. Şu güzelliğe bir bakın. Bu renk beni çok cezbediyor. Çok güzel rengi, çok hoşuma gidiyor. Beyazlar ayrı, özeller ayrı. Hepsini de çok seviyorum. Şimdi beyaz menekşemi göstereceğim size. Bu yeni açtı. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bu yeşili saksılarımı biliyorsunuz. Aslında daha doğrusu hepsini be yeşil saksılara diktim ki belli olsunlar diye. Çok da güzel açtılar. Yapraklar çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir on gün, on gün olmadı zannediyorum. Bir beş, beş altı gün önce bu menekşeleri dikmiştik taşın içerisine. Gayet sağlıklılar. Harika görünüyorlar. İnşallah bu işi de şey başaracağız. Çok güzel tutmuş görünüyor. Bir, birkaç gün serada bıraktım böyle kökler şeye ulaşsın diye, perlite ulaşsın diye. Ondan sonra şey dışarı çıkardım. Şimdi serada tutuyorum, endişeleniyorum. Dışarı çıkarıyorum, biraz yumuşuyor yaprakları ama bu kez yumuşamadı. Gayet güzel, sağlıklılar. Şurada menekşemi göstereceğim. Suya koymuştuk biliyorsunuz. Torbanın şeklini de almışlar, görüyorsunuz. Ne kadar güzel kök salmış.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bunu biraz daha bekleteceğim ben. Çünkü çok işim var, misafirim var evde. Hiç böyle dikmeye, bunları toprağa yerleştirmeye vaktim yok. Biraz daha kök salsın. Ee, evimin en soğuk yerine bunları yerleştirdim. Orada duruyorlar. Biraz da loş yerde daha güzel kök salıyorlar. Bunu da e, söylemiş olayım. Biraz suları azalmış. Diğerini de göstermek isterim size. O da ama torbada kök saldığı kadar onda salmamış. Daha önce bununla birlikte koymuştuk biliyorsunuz. Küçük bir menekşeyi. Onu göstereceğim şimdi size. Bu o kadar e, başarılı değil. Bu da bayağı kök yapmış. Şöyle göstereyim. Ama bu diğeri kadar değil. Aynı gün koymuştuk bunu da biliyorsunuz. Şimdi spagnumda olan menekşelerimi göstereceğim size. Hepsi harika gelişim gösterdiler. Harika. Bunları bir öldürmeden bu yazı geçirsem başka hiçbir şey istemem. Çünkü bunların içindekiler hep özel menekşe. Hiç fark etmiyor aslında özelleri. Diğerleri ölünce de ben çok üzülüyorum. Bakar mısınız şuna? Yaprağı sararmış. Bunu hemen yerine dikeceğim gene. Şu nasıl kök yapmış görüyor musunuz? Biraz böyle hava alsınlar diye böyle büyük bir ateş yerleştirdim buraya. Şöyle göstereyim ateşi. Biraz hava alsınlar istedim. Bakar mısınız? Şurada da var. Diğer fanusun içindekini de göstereceğim. Bak şurada hemen bir çürüme var. Onu hemen alıyorum. Cımbızdan alsam çok daha iyi. Gayet sağlıklılar. Çabuk çabuk göstereyim ki vaktimiz olsun. Ne kadar çok menekşe. İnşallah ölmeyecekler bu yaz. Şunların dördünü de göstereyim. Diğer güzel menekşelerimi göstereceğim size.
Bunlar spagnumda biraz suları azalmış. Şöyle parmağınızı içine. Böyle spagnumda bol sulu olması lazım. Bunun tabanı delik değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tabii kontrollü veriyorum yine suyunu. Burada minyatür menekşelerim var. Trail menekşelerim var içinde. Bundakiler az olmuş. Şunu göstereyim. Çok menekşe var. Çok ben de kıyamıyorum. Yaprakları oraya dikiyorum, oraya dikiyorum. Yani yer yok. Yerim çok aslında ama soğuk yerim yok. İşte dediğim gibi kışın sıcak yer arıyorum, yazın soğuk yer arıyorum. Böyle bir çelişkiler içinde. Şurada bak bu güzellikler, ikisi iki kardeş burada duruyorlar. Harika gelişim gösterdi bunlar da. Böyle kapatıyorum. Gölge bir cama, aydınlık ortama gölge bir cama koyuyorum. Bunlar gayet güzel. Biraz da buhar yapmış camı. Böyle cam, plastik değil arkadaşlar bu. Şu tohumdan yetiştirdiğim menekşelerim bunlar da. Önce şu seradaki menekşelerimi göstereyim ne kadar sağlıklı olduklarını. Harikalar. Hiç fire vermedim diyebilirim bu menekşelerimden. Diktiklerim tutuyor. Tuttu daha doğrusu. Tabanı biliyorsunuz bol taşlı. Bunda da tabanında delik yok. Buna bol taş yaptım. Üzerine toprağı yerleştirdim. Ondan sonra menekşelerimi diktim. Çok açıp kapatıyorum. Çok sıcaklarda ölmesinler diye. Bunlar tohumdan yetiştirdiğim menekşelerim. Nasıl bir şey açacaklar biliyorsunuz, hibrit çalışması yaptık bunlarda. Nasıl açacaklar onu bilmiyorum. Sanki bu beyaza benziyor. Karışmış olabilir beyazlarımla.
Bunlar harika gelişim gösterdiler. Ee, yarısını fitili sulamada yaptım. Yarısını camın önünde menekşe, camın önünde yetiştirmeye çalışıyorum. Yaprakları o kadar güzel, o kadar sağlıklı. Biraz da böyle su püskürtebiliriz, biraz serinlesinler. Burada tirel bir menekşelerim var. Onlar tutayım mı tutmayayım mı diye böyle endişeliler. İnşallah tutacaklar, onu göstereceğim size. Bunlar. Bu yaramazlar inşallah tutarlar. Şöyle biraz su püskürteyim, biraz serinlesinler. Bazen oluyor o kadar canlı duruyorlar ki, bazen de böyle belki çok sıcak şu aralar, ondan dolayıdır. Etrafındaki kötü yapraklarını alacağım böyle. Burada tireyim menekşeme bir göz atalım. Ama çok merak ediyorum nasıl açacak, ama bir türlü açmak bilmedi. Herhalde kışa doğru açacak. Çok sağlıklı. Çok az su veriyorum buna da. Fitili sulamada aslında, ama fitili sulamada öldürebilirim belki, su dengesini sağlayamam diye. Böyle hafif hafif arada bir su püskürtüyorum yapraklarına. Biraz nemlensin diye. Şu iki kardeşleri de göstereyim. Bunlar kardeş değil. Aslında yan yana durdukları için kardeşler. Önce şunu göstereyim isterseniz. Bu normal toprakta, bahçe toprağında yetişen menekşem, bir bakar mısınız? Harika gelişim gösterdi. Bu da benim yeni aldığım menekşe. Daha doğrusu yeni aldığım değil. Yaza girerken Mart ayında aldığım bir menekşe. Ama açmıyordu. Ben sadece yapraklarına aşık oldum, aldım. Ama bir bakar mısınız ne güzel açtı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.